Bu tam kapanmanın bize faydası ne? Siz anlayabildiniz mi?
Hayır, anlayamıyorum. Bence çaresizlik içinde debeleniyorlar ama durumun bu noktaya gelmesinde de kendileri sebep oldu. Bir sene önceye dönelim bu aylara, iki bin yirmi Mart'ına. yirmi beş kuruşluk maskeyi dağıtmaktan aciz bir yönetimle karşılaştık. Ondan sonrası da zaten çorap söküğü gibi geldi. Yaz aylarında dünyada bu virüs pik yaptığı zaman gururla üç yüz elli bin kişi Sultanahmet Meydanı'nda namaz kıldık falan dendi. Ondan sonra e, biliyorsunuz malum kongreler, şunlar ve aşı bir fiyasko oldu. Bakan on bir Aralık'ta başlayacağız demişti, o gecikti. Bugün aşının devamı gelecek mi gelmeyecek mi bunlardan emin değiliz. En büyük fiyaskolardan biri bakanın Türk milletinin gözünün içine baka baka her gün rakamlarla oynadığı, kelime oyunlarıyla toplumu yanlış yönlendirdiği, e, yok efendim ben hasta sayısı dedim, vaka sayısı demedim. E, İstanbul ve Ankara belediye başkanları devreye girene kadar toplumda yanlış bir intiba uyandırıldı. Vefat sayıları gizlendi. E, demek ki biz bu pandemiyi atlatıyoruz algısı yaratıldı. E, sonunda işte dünya rekorunu kırdık, Avrupa rekorunu kırdık. Kıpkırmızı bir haritayla karşılaştık. E, bu ülke Afrika'nın ortasında, Orta Asya'nın ortasında bir ülke değil. Dünyanın önde gelen turizm destinasyonlarından biri. Nereden baksanız otuz beş kırk milyar dolar geliri var. E, Mayıs ayı geldi, yumurta kapıya dayandı. Böyle kıpkırmızı bir haritayı biz görüyorsak dünyanın tamamı görüyor. Bizi kara listeye aldılar. Avrupa aldı, Amerika aldı, Orta Doğu ülkeleri aldı, Rusya aldı, uçuşlar durdu. Ee, ekonominin durumu zaten ortada. Onun için bunlar işte Alaturka metotlarla şimdi işte e, zaten bugüne kadar göstermelik, tam uygulamadıkları tedbirlerle bu noktaya geldiler.